Ben biraz geç kızarım ama kızdım mı adamın tepesinden duman çıkarırım evelallah.
Sırıtma, sırıtma.
Ben gideyim abla, benim sıram geldi.
Tamam abi, görüşürüz, güle güle. Sosyal medya kullanıyor musun? Facebook, Twitter, Instagram.
evet, Evet, hepsi kullanıyorum. Profesörüyüm, evet.
Evet, kullanıyorum.
Ne sıklıkla?
Bayağı kullanıyorum. Hani çok fazla kullanıyorum. Instagram, genellikle Instagram, Twitter üzerinde gündemi takip etmek için kullanıyorum.
Sosyal medya yok.
Niye?
Valla öyle. Kolay.
Çağımız artık ama sosyal medya çağı.
Sosyal medya çıktı, insanlar bitti zaten.
Bitti değil
Sosyal medyayı ne yapsın abla?
Ben okuyacağım ki bir şeyim yok. Kullanamam.
Kullanmıyor musun?
Hayır.
Sosyal medya kullanıyorum.
Hangisini daha çok kullanıyorsun?
Yani Instagram daha çok.
Instagram'da daha çok.
Evet.
Evet, kullanıyorum.
Evet.
Ne sıklıkla ya da hangilerini?
Vallahi çok kullanıyorum. <laughs>
Hangi? Instagram, Facebook, Twitter hangisi?
Ya Facebook fazla değil de Instagram genelde kullanıyorum. Sizin sayfayı da takip ediyorum.
Tatvan T V, evet, teşekkür ederiz.
Kullanıyorum.
Ne sıklıkla?
Valla sürekli.
Hangilerini daha çok? Instagram, Facebook, Instagram.
Ha.
Her, her genç gibi yani kullanıyoruz, evet.
Ne sıklıkla mesela?
Ya üniversite geçtiğimden beri biraz düştü ama fazla kullanıyordum. Bayağı kullanıyordum yani.
Günün ne kadarını alıyordu?
Uyandığımdan yatana <laughs> kadar.
Yok artık. <laughs> Hangilerini? Instagram, Facebook, Twitter?
Ee, Instagram, Twitter, e, YouTube kullanmıyorum. Yani hesabım var ama yani işim düştükçe giriyorum. Arada TikTok'a girip izliyorum.
Kullanıyorum.
Hangilerini daha çok?
Genellikle Twitter.
Twitter. Twitter'dan ne kadar zaman geçiriyorsun?
Haberlere bakıyorum, son dakika hashtaglere bakıp tekrar çıkıyorum.
Evet.
Ne kadar süre geçiriyorsun sosyal medyada?
Vallahi genelde günü birliklere bakıyoruz, Face'lere bakıyoruz, TikTok'lara en çok.
Kullanıyorum.
Hangisini? Hangilerini?
Ben Instagram, Facebook.
Instagram, Facebook.
Hayır, Twitter yok.
Peki sosyal medyadan karşı cinsle tanışıp sonrasında evlenir misin?
Ee, zamana ve e, şey şartlara göre değişir. Atıyorum e, zaman olur, çok ilerlersin. Kişiyle çok ilerlersin. Atıyorum bu sadece sosyal medyada kalmaz, görüşmeler. Artık birbirinizden her şeyiniz, her şeyini bilirsiniz. O zaman hani evlenme aşamasına gelirsin. Ama atıyorum bir iki gün görüp hemen tık evlenme teklifi de olmaz.
Yani biraz daha ilerlemesi lazım konuşmaların ki birbirinizi iyi tanıyın.
Aynen, bence Aynen.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Tabii ki.
Peki siz evli misiniz?
Evliyim.
Sosyal medyada tanışıp evlenenlere e, ler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi zaten ben de sosyal medyada tanıştım. Gülmeyin lütfen. Instagram'da tanıştım. Evet. Ya iyi dersen iyi değil. Neden dersen sadece karşılıklı bir görüşme oldu. Ama kendisi tanıdıktan sonra çok pişman oldum. Hatta boşanma aşamasındayım şu an. Evet.
Hayır, gerçekten.
Hı hı. Ya sosyal medya böyle.
Sebep?
Ya birbirimizi iyi tanımadığımız için. Abi röportaj yapıyorum, lütfen kesmeyin. Lütfen kesmeyin.
Sosyal medyadan gerçek hayatta görmeyip de sosyal medyadan tanışıp evleniyorlar. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Valla yüzde sekseni evlenme vaadi var yani. Yüzde sekseni biz yani kandırmamızı düşünüyoruz yani. İnsanları kandırıyorlar.
Yani evlenme vaadiyle kandırıyorlar.
Evet, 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 evet.
Peki nasıl kandırıyorlar? Yani ne vaatler veriyorlar?
Biz medyayı seyrediyoruz. Günde kaç kişi kandırıyorlar? Günde belki yani yüz kişi yani kandırıyorlar. Para bitti mi aşk da bitiyor, ve telefon da bitiyor. Onlar para avcılarıdır.
Yani para yollu bunu var.
Yani evlenme vaat ediyorlar ama para avcılarıdır. Hanımefendi yani biz yani
Mesut olan var, çok da memnun kalan da var.
Evet, evet.
Yani güzel bir şeydir yani böyle bir şey.
Bağlayıcı.
İnsanlar, evet, güzel bir imkan, güzel farklı e, değişik bölgelerde akraba olmak güzel bir duygu.
Saçma buluyorum desem.
Sen böyle bir şey yapar mısın?
Asla.
Şimdi büyük konuşmamak gerek. Asla ileriyi bilemezsin ama yani öyle bir düşüncem yok yani. Çok arkadaşlık kurdum ama normal arkadaşlık. Hala konuşuyoruz. Ama öyle bir düşüncem hiç olmadı.
Ben zaten evliyim. Bir de Instagram'dan başka birini bulup evleneyim.
E, Bu şekilde evlenenler hakkında ne düşünüyorsun?
Yürümez o evlilik.
Ama böyle böyle bir sürü örnek de var.
Hiç örnek var. Hepsi de boşanmışlar. Ha. Aşk evliliği yalandır zaten, olmaz. Bizimki görücü usulü. Gördük mü beğendik mi alıyoruz.
Mantık evliliği, görücü demek.
Tabii.
Evet.
He, mantık evliliği yani. Yani mutluyum çok şükür.
Mutlusunuz. Allah daim etsin.
Cümlemiz bütün insanların.
Karşı cinste e, Instagram'dan konuştun mu?
Evet.
Karşı cinste böyle Instagram'dan ya da diğer yerlerden konuşup sevgili olup evleniyorlar.
Evet.
Sen yapar mısın böyle bir şey?
Ben yaparım.
Yapar mısın?
Evet.
Boş ver evlilik mevliliği ya. Onlar zaten çıktı, her şey bitti abla, boş ver.
Hayır. Yani öyle bir şey düşünmüyorum. Çünkü benim zaten devam etmekte olan sekiz yıllık bir ilişkim var. Çocukluk aşkı işte oradan gelip buralara kadar, sonra sosyal medyadan birine dönmek biraz bana şey olur.
Mi?
Önce başımdan geldi böyle bir olay ama hani karşılıklı güven olduktan sonra olabilir yani.
Söyle.
Medyayla benim hiçbir ilişkim yok.
İlişkin yok. Neden?
Çünkü bakıyorum her şey boş.
Şu an medyada konuşup, e, hani birbirleriyle konuşup evleniyorlar. Ne düşünüyorsun bundan?
O medya onlar bomboş. Onlar tuzak.
Tuzak mı?
Tuzak.
Neden?
Çünkü ben devamlı televizyonu seyrediyorum. Kimi dolandırılıyor, kimi bilmem ne oluyor, kimi bilmem ne oluyor. Yani onlar hepsi boş.